Herkese merhabalar. Bugün Sosyal Bilgiler altıncı sınıf ikinci ünite, Tarihe Yolculuk ünitesi üçüncü ve son kısmını hep birlikte işleyeceğiz. İkinci ünitenin birinci ve ikinci kısımlarını önceki videolarımdan bulabilirsiniz. Öncelikle şundan bahsedelim. Bundan önceki videolarımızda İslamiyet öncesi Türk tarihinden bahsettik. İslamiyet'in doğuşu ve yayılışı ve ilk Müslüman devletlerden bahsettik. Şimdi ise ilk Müslüman Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Görselde gördüğünüz harita bin yılına ait bir haritadır. Haritada KARAHANLILAR, Gazneliler ve daha sonra Büyük Selçuklu Devleti'ni kuracak olan Oğuzları görmekteyiz. Tarihteki ilk Müslüman Türk devleti Karahanlılardır. KARAHANLILAR, Karluk Yağma Çiğil adlı Türk toplulukları tarafından kurulmuşlardır. Bilinen ilk hükümdarları Bilge Kül Kadirhan'dır. Başkentleri Balasagun'dur. Satık Buğra Han döneminde İslamiyet'e geçmişlerdir. Satık Buğra Han'ın ismi de Abdülkerim olmuştur. Karahanlıların İslamiyet'e tam anlamıyla geçişi Talas Savaşı ile başlamıştır. Şimdi Talas Savaşı'nın ayrıntılarına bakacağız. Talas Savaşı'nın tarafları Abbasiler ve Çin Devleti'dir. Abbasiler o dönem İslamiyet'i temsil eden devlettir. Çin'le yaptıkları bu savaşta Karahanlı Devleti Abbasilere yardım etmiştir. Bu yardım sonucunda savaşı Abbasiler kazanmıştır. Bunun üzerine KARAHANLILAR ve Abbasiler yakınlaşma sürecine girmişlerdir. Yine bu dönemde yakınlaşmanın ardından KARAHANLILAR İslamiyet'e kitleler halinde geçiş yapmışlardır. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz ki tarihteki ilk Müslüman Türk devleti Karahanlılardır. Bir diğer önemli konumuz da KARAHANLILAR döneminde yazılmış olan edebiyat eserleridir. Bu eserler Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra yazılması anlamında önemlidir. Divan-ı Lügatül Türk'ü Kaşgarlı Mahmut yazmıştır. Kutadgu Biligi Yusuf Has Hacip yazmıştır. Atabetül Hakaik isimli eseri Edip Ahmet Yükneki yazmış. Divan-ı Hikmet adlı eseri de Ahmet Yesevi yazmıştır. Burada biraz yazım yanlışları yapmışım. Karahanlılardan sonra geldik ikinci Müslüman Türk Devleti Gaznelilere. Gazneli Devleti bugünkü Afganistan sınırlarında kurulmuştur. Kurucusu Alptekin'dir. Devlet en parlak dönemini Gazneli Mahmut döneminde yaşamıştır. Gazneli Mahmut'un ölümünden sonra Gazneli Devleti zayıflamıştır. bin kırk yılında yapılan Dandanakan Savaşı'yla Selçuklulara yenilmişler ve yıkılma sürecine girmişlerdir. Evet, bizim için önemli bir savaş olan Dandanakan Savaşı'ndan bahsedelim. Tarafları Gazneliler ve Büyük Selçuklu Devleti'dir. Savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır ve bunun sonucunda Büyük Selçuklu Devleti tam anlamıyla kurulmuş, Gazneli Devleti de yıkılma aşamasına girmiştir. Üçüncü bahsedeceğimiz Müslüman Türk Devleti Büyük Selçuklu Devleti'dir. Az önce de bahsettiğimiz gibi Gaznelilerle Dandanakan Savaşı'nı yapmışlar ve savaşı kazanmışlardır. Bizanslılarla Pasinler Savaşı'nı yapmışlardır. Tarihteki ilk Bizans-Selçuklu Savaşı'dır. Savaşı Selçuklular kazanmıştır.
bin yetmiş bir yılında yine Bizanslılarla yapılan Malazgirt Savaşı'nı Selçuklular kazanmıştır. Bu savaş Türk tarihi açısından önemlidir. Çünkü Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Selçuk Bey Devleti Cent şehrinde kurmuştur. En parlak dönem ise Sultan Melikşah dönemidir. Bizim için önemli olduğundan burada Malazgirt Savaşı'na değinelim. Malazgirt Savaşı Bizans ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yaşanmıştır. Savaşı Selçuklu orduları kazanmış ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Bu ne demek? Artık bugünkü yaşadığımız Anadolu'ya ilk kez Malazgirt Savaşı'yla girmişiz. Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra Anadolu içlerine ilk beylikler ilerlemiştir. Anadolu'da kurulan ilk beylikler haritada gördüklerimizdir. İzmir ve civarında Çaka Beyliği kurulmuştur. Bu aynı zamanda Türk tarihinin ilk denizci beyliğidir. Mardin merkez olmak üzere Artuklular Beyliği kurulmuştur. Saltuklular, Mengücekliler ve Danişmentliler de diğer Anadolu'da kurulan ilk beyliklerdir. Görüldüğü gibi yeşille gözüken yer bin yetmiş bir yılında Bizans İmparatorluğu'na aittir. Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu Selçuklu Devleti kurulmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır ve başkenti İznik'tir. En parlak dönemini Alaaddin Keykubat döneminde yaşamıştır. Bizans'la Miryokefalon Savaşı yapılmış ve bu savaş neticesinde Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı anlaşılmıştır. Daha sonra Moğolların İlhanlı koluyla yapılmış olan Kösedağ Savaşı'nı Anadolu Selçuklu kaybetmiş ve devlet yıkılma sürecine girmiştir. Moğolların İlhanlı koluyla yapılmış olan Kösedağ Savaşı Türk tarihi açısından önemlidir. Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş ve böylelikle B ikinci Beylikler dönemi başlamıştır. Osmanlı Beyliği de bu beyliklerden biridir ve Anadolu'da bozulan siyasi dengeler sonucunda büyük bir cihan imparatorluğu olma adına yolu açılmıştır. Mevlana Anadolu Selçuklu döneminde yaşamış olan önemli bir düşünürümüzdür. Aynı şekilde Ahi Evran da Selçuklu döneminde yaşamış önemli bir düşünürdür. Ahilik bildiğiniz gibi meslek teşkilatı anlamına gelir. Ve geldik bugünün son konusuna. İpek ve baharat yolları. Kırmızı ile gösterilen yerler İpek yolunun güzergahıdır. Çin'den başlayıp İstanbul'a kadar uzanır. Yeşille gösterilen çizgiler ise baharat yolunun güzergahıdır. Hindistan'dan başlayıp Mısır üzerinden Avrupa'ya kadar ulaşır. Bu dönemde ticaret yollarını elde tutmak çok önemliydi. Çünkü ticaret yolları vasıtasıyla devletler vergi geliri kazanabiliyorlardı. Bu nedenle ticaret yollarını elde tutabilmek için sık sık savaşlar yaşanmıştır. Konumuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da mutlu olurum. Hoşça kalın.